Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Steal a Brainrot videosuyla karşınızdayım. Abi gördüğünüz gibi arkamda şu anda üç tane secret var. Abi şurayı bir kilitleyelim de. Arkamda gördüğünüz gibi şu anda üç tane secret var ve ben bu arkadaşları birazcık kullanacağım kankam. Şöyle toplayalım şunların parasını da. yüz milyar param oldu bu arada. Millet, videoya geçmeden önce kısa süreliğine böyle iki saniye bir alttan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Çekilişte birkaç tane secret alabilirsem izleyicilerden bizim size çekiliş olarak vereceğim. Ve ekstra olarak zaten Robux çekilişlerimiz vesaire de oluyor Discord sunucumuzda. O yüzden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdi yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemede şuraya bir tane çark eklendi abi. Gidelim şu çarkı bir inceleyelim ufaktan şöyle. Kankam açayım şunu. Ne diyormuş? Şöyle şuraya, bu ne kanka? Ha, yüzdelikleri açıyor. Tamam abi. Kankam burada Blood Tralalero Tralala var. Zaten bunun şeyi bende var iki tane. Şurada alt tarafta gördüğünüz gibi. Şöyle bir bakalım. Onun dışında para mara bir şeyler veriyor. Burada bir araba var bu. Ha, bir milyonluk bir milyon T L para veriyormuş. Bu arada bunlar çok önemli değil. Bu paralar çok kötü. Sadece iki x server luck güzelmiş bu arada. Onun dışında burada bir tane el var. Blood, Blood Moon şeyi, slab'i. Güzel abi. Yani çok açılmaya değmez gibi ama yani dediğim gibi çok önemli bir şey yok. Sadece şunu çıkarırsınız, birazcık başta çıkarırsınız. Yeni başlamışsınız oyuna, çok rahat bir şekilde kastırır bu size. Onun dışında Robux Shop'a bir şey eklendi. Hızlı bir şekilde bakalım. Bu arada Robux'larımı nereden aldığımızı soran var. Abi nasıl bu kadar Robux kazanıyorsun? Nasıl bu kadar Robux'un var diyenler varsa eğer ki sizlere Max Store'u tanıtmak istiyorum. Burada Robux'larınızı hem ucuz hem de hızlı bir şekilde tedarik edebilirsiniz. İstediğiniz Robux miktarını buraya girerek hesaplama yapabilir ve istediğiniz oyunda Game Pass olarak Robux satın alabilirsiniz. Eğer ki siz de Robux almak isterseniz siteyi ve Discord linklerini açıklama kısmına bırakacağım. O zaman Robux'ları cebe indirdiysek videoya geçelim. Evet abi, shop'tan, yani shop'ta bir şey geldi mi? Hızlı bir şekilde shop'a bir bakalım. Ha, buraya Galaxy Slap, bir de ekstra şuraya Laser Cape diye bir şey gelmiş. Bunları denemem için benim Rebirth atmam lazım. Rebirth param var fakat envanterimdeki eşyaların gitmesini istemiyorum. Özellikle o üç tane secret'ın gitmesini istemiyorum. Yani dediğim gibi şu anda Rebirth atmayacağım. Ya zaten Rebirth atmış varsayarak şey yapabilirsiniz. Çünkü Tralalero Tralalam var. Üstüne zaten param da var. dört katı param var hatta. Üstüne burada da paralarım var. Hızlı bir şekilde şunları da toplayayım böyle. Hop, mis gibi kanka. Bizim ekip bayağı iyi kanka şu an. Baksana iki, dört, altı, sekiz tane Tralalero Tralala var. Onun dışında Odin Din Dun Dun var. Bir de bunun Diamond versiyonu yukarıda var bak şurada. Hızlı bir şekilde şurayı kilitleyip oraya çıkalım. Onları da göstereyim size petlerime. Burada bu arada yeni gelen Secret Pets'in Gold hali var bu arada. Bunu bir izleyicimizden aldım videoluk. Ve bu iki Secret'ı da izleyicimizden aldım. Bilginiz olsun. Abi bu Gray Graipuss Medussi diye bir pet kanka. Gold hali bu arada, normal hali değil. Normal hali büyük ihtimal bir milyon. Bunun gold hali bir nokta iki milyon veriyor saniyede. Bayağı iyi yani. Ve zaten custom bayağı hayvan gibi para kastırıyor. Yani bunu bulabilirseniz bayağı iyisiniz kanka. Onun dışında yeni gelen petlerden biri de bu kanka. Bri Bri Bicus Dicus Bombicus diye bir pet var burada. Bunun da gold halini buldum. Yani normalleri, yani normali şurada bak. Şurada gidiyor kanka. Normali orada. Onun dışında da burada bir Talpa di Ferro var. O da gold hali bu arada. Normalleri de şu yolda giden şeylerden bir tanesi. Onun dışında indekslerimiz ne durumda bu arada? Ben ona bir bakmak istiyorum. Bayağı bu arada neredeyse... Aa bir dakika. Bir tane secret gözüküyor. Bunun gold hali olduğu için, normal hali olmadığı için bu gözükmüyor şu anda. Bunu keşke çözselermiş, iyi olurmuş ve ben şu an oyundaki en değerli petin gold haline sahibim. Sadece diamond hali ve normal halini bulmam gerekiyor fullleyebilmem için. Abi bayağı iyi bu arada petler yani şu anlık. Dediğim gibi bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Dediğim gibi çekiliş başlatacağım bundan sonra. Bu videodan sonra çekiliş başlatacağım. O yüzden hızlı bir şekilde Discord'a gelip bu çekilişe katılabilirsiniz siz de. Şimdi burada birazcık karakter bekleyelim. Yeni karakterlerden başka ne varmış bir ona bir bakalım hızlı bir şekilde. Benim zaten burada iki x money şeyim var. Game Pass'im var. O yüzden şu an bu lazım değil. beş bin Robux'a admin satıyorlar ve admin komutlarını kullanabiliyor musun abi? Bayağı iyi. Ama biraz pahalı kanka. Yani beş bin Robux'um yok şu anda. Alacağım ama bunu Blox Fruit videosunda kullanacağım. Perma Dragon alacağım. Bunu buradan söyleyeyim zaten. Blox Fruit izleyen vardır illa şu an izleyenlerin arasında. Yani gidip de onlardan alacağım. Bu arada şu anda bir sunucuda kimsenin olmamasının sebebi hem şu an saati gece beşte çekiyorum. Yani videoyu gece beşte çekiyorum. Hem de sunucuyu kapattım bilerek, yoksa bu secret'ları kanka paramparça ederler. Bir anda yok olur bu secret'lar. Benim olmadığı için sıkıntı olur yani, hem arkadaşların yani izleyicilerden şeylerin yani izleyicilerin bu petler. O yüzden küçük duruma düşmek istemiyorum kankam kaptırıp gidip de. O yüzden bilerek şu anda sunucuyu kapalı tutuyorum. Şuradaki paraları bir toplayalım, kendimize gelelim ya. Yeni petlerden bir tanesi gelmiş mi? Yeni petlerden bir tanesi gelmemiş bu arada. Ve bedava spin'e bir dakika kırk saniye kalmış. Bayağı iyi, güzel. Bunlardan bir tane açarız hızlı bir şekilde. Aa, yeni gelen petin gold hali yine burada. Zaten bende şurada var. Bak kulakları şurada <laughs> gözüküyor kankam. Bunun aynısı bende var. Diamond ve normal hallerini, ya normal halini çıkarmıştım. Bir dakika, bunun indeksi bende var mıydı? Bananita, Dolphinita. Galiba e, varmış, okey. Okey abi. Ha millet, bu arada oyun şu anda altı yüz bin oynanıyor. Daha doğrusu güncelleme geldiğinde altı yüz bin oynanıyordu. Şu an bir dört yüz üç yüz falan oynanıyor muhtemelen. Abi bu oyunlar neden bu kadar oynanıyor? Ben hala anlamış değilim. Bak Grow a Garden mesela kanka Ele alalım onun, örnek veriyorum. Kanka güncelleme geldiği zaman Grow a Garden beş milyon altı milyon oynanıyor. Hatta geçenki güncellemede, bir iki güncelleme öncesinde on milyon on iki milyon falan oynanıyordu bu oyun kanka. Neden bu kadar oynanıyor bu oyunlar? Ben hala çözebilmiş değilim. Tamam, brainrot şeyleri çok popüler oldu bu aralar. Onu anladık kankam. Bunun bu kadar oynanması normal ama Grow a Garden'da hiçbir şey yok ki kanka. Nasıl o kadar oynanıyor, anladın mı? Benim gerçekten aklım almıyor kanka bu oyunlar nasıl bu kadar oynanıyor. Gerçekten şaşırtıcı bir derecede oynanıyor ya. Bu arada bu secret'ları bana veren izleyicilerime kankam çok teşekkür ediyorum. Cansınız. Bu arada şu Odin Dindon Diamond versiyonu vesaire bütün yani çoğunu zaten izleyiciler verdi. Videoluk kasılayım diye rahat bir şekilde kankam, siz de hepiniz cansınız bu arada. Seviyorum hepinizi kankim. Bu arada ben oyundan kanka böyle bir beş dakikalığına falan on dakikalığına falan çıktım. sekiz milyar cash toplamış. Kanka bu pet inanılmaz para kasıyor bu arada. Bundan mutlaka bir tane bulmanız lazım. Hem bir nokta iki milyon saniyede buradan normal hali veriyor. Bu zaten çarpanım da X on olduğu için saniyede on iki milyon para veriyor bu bana şu anda. Sadece o pet. Ekstra olarak burada iki yüz elli k, iki yüz elli k, yüz on iki k falan. Kanka ben bayağı saniyede bir milyar falan kasıyorumdur herhalde. Şimdi Legendary yirmi saniye sonra gelecek. Mythic de beş dakika yirmi saniye sonra gelecekmiş. Şuradan aslında bir tane Secret Macret bir şey varsa çok iyi olmaz mıydı ya? Abi şimdi bizim normal bir şey ta- tamamlamaya çalışalım bari. Yapacak bir şey yok. Bu arada biz Tralalero Tralala çıkaramadık mı hiç ya? Burada niye benim Tralalero Tralalalarım yok? Galiba pardon Tralalero diyorum. Tung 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 Sahur diyecektim. Kanka niye peki burada bu Tung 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 Sahur değil mi? Ben bunu almamış mıydım ya? İlk videoda hatırlayan var mı? Ben Tung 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 Sahur aldım diye hatırlıyorum ama şu anda indeksinde benim Tung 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 Sahur gözükmüyor garip bir şekilde. Bu arada Cappuccino Assassino da gözükmüyor. Hızlı bir şekilde şunu da gel bakayım kankam sen bana. Cappuccino Assassino da bak burada mesela, pardon burada değil. Şurada Cappuccino Assassino da gözükmüyor. Burada bir tane daha pet var. Onu da bulmam lazım. Ya benim aldığım çoğu petlerin hiçbiri neredeyse şu an indekse sayılmamış. Tekrardan almam gerekiyor bunlara. Bu arada Cappuccino, Ballerina Cappuccino'ydu bu. Onun ismi yanlışlıkla Cappuccino Assassino dedim. Şu anda indeksi saydı mı peki? Hızlı bir şekilde kontrol edelim. Evet galiba saymış, aynen öyle. Şimdi hızlı bir şekilde bunu geri satabiliriz. Vallahi şu anda oyunda yapacak bir şey kalmadı. O yüzden şu anda sadece gidip de indeks tamamlamaya çalışacağım. Zaten indeksteki çoğu eşyalar bende olduğu için şu anda sadece birkaç tane şey tamamlamam lazım. Bu diğer goldları büyük ihtimal zor tamamlarız. Ama bunları yapmaya çalışacağım. Evet bundan da bizden yokmuş. Bunu da saymamış. Hızlı bir şekilde onu da alalım. Ve şuradan bir tung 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 sahur alalım. Bunu da saymamıştı galiba. Aa bizim şeyimiz dolmuş bu arada. Onu yapamıyoruz. Bu arada bu tung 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 sahur diye biliyorum. Aynen galiba tung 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 sahur. Hızlı bir şekilde şuradan birkaç tanesini satalım kankam. Siz bir gidin artık yani. Size bir ihtiyacım kalmadı. Gidip ben tung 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 sahur alacağım çünkü. Go Golden'ı gelmiş, hızlı bir şekilde şunun gold versiyonu alalım. Bir de şuradan normal versiyonu alalım ve gidip satalım bunları. Evet şu anda tung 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 sahur'un şeyini de ayarladık kankam. Şu anda çok fazla bir eksiğim kalmadı. Cappuccino Assassino kaldı. Bir de şurada Çimpanzini Bananini olması gerekiyor bu, yanlış hatırlamıyorsam. Çimpanzini Bananini olması lazım. Ondan lazım. Ekstra olarak mitik ve bu aa, bu, bu, bu da vardı kanka bende. Bunların niye hiçbirini saymamış bende? Evet, Cappuccino Assassino da geldi. Hızlı bir şekilde bunu da alalım ve bir tane daha indeksimiz tamamlanmış olsun. Cappuccino Assassino'dan sonra tam olarak dört tane eksiğim kalacak. iki tane mitik, iki tane de secret. Zaten bunun gold hali var. Keşke bunun normaline de saysaydı. üç tane kalmış olacaktı. Yani bir tane secret şundan eksik ve iki tane şu mythic pet eksik. Onları da buldum mu benim normal olarak normal indeks tamamlanmış olacak. Şimdi şurada yeni mitik verecek elli saniye sonra. Bakayım, belki bende indekste olmayan petlerden birini verir. Hızlı bir şekilde ben de oradan onu alır ve indeksi tamamlarım. Kankam seni satmak zorundayım. Üzgünüm Cappuccino Assassino. Evet abi, son iki saniye kaldı ve umarım düzgün bir mitik verir ve hızlı bir şekilde aa Diamond versiyonu verdi. Bunu alalım aslında. Ve Bombardino Crocodilo verdi ve bu, bu bizim şeyimizde yoktu. Şuraya şuraya da tamamlamış olduk. Güzel. Sadece üç tane eksiğim kaldı. Onları da tamamla, tamamladığım zaman indeksteki normal indeksin tamamlanmış olacak komple. Bunun diamond'ı yoktu. İyi oldu. Bunu da almış olduk. Hızlı bir şekilde bunu satalım. Bunu da satabiliriz ya. Bu lazım değil. Hiç gereksiz zaten. Bu petler varken kankam bu şeyleri artık umursamıyorum bile yani. Şuradaki paraları da toplayalım bu arada. Boş yere gitmesin kankam. Ya bu trailerler çok güzel duruyor kanka, kırmızı versiyonu. Bir de burada diamond versiyonu var. Şunun biraz daha açık mavi, siyah rengi hali. Neyse millet, dediğim gibi zaten artık oyunda yapılacak bir şey kalmadı. Yani ben de artık yapacak bir şey bulamıyorum. Yapacak bir şey yok. Videoyu burada bitirelim. Bu videonun devamı gelmesi için yeni bir güncellemeler gelmesi gerekiyor. Çünkü ben bu oyunu artık çekmeyi düşünmüyorum şu anlık. Yani çekmemi isterseniz güzel bir like sayısı gelirse hızlı bir şekilde tekrardan çekerim ama dediğim gibi güncelleme gelmesi lazım. Çünkü ben artık yeni Rebirth'i vesaire her şeyi her, bitirdim yani. Artık yapabileceğim bir şey kalmadı oyunda. Yeni güncellemeler geldiği zaman o zaman yeni videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın ve bay bay.